Yardımcı Öğretmen kanalından herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Sevgili öğrenciler, bugünkü ders videomuzda sizlerle birlikte altıncı sınıf matematik dersi iki, dört, beş ve on ile kalansız bölünebilme konusunu işleyeceğiz. Tabii ki bu konunun devamı gelecek arkadaşlar. üç, altı ve dokuz ile bölünebilme kurallarını ve bölünebilme uygulamalarını da işleyeceğimiz üç farklı videoyla bu konumuzu işleyeceğiz. Bakın bu konumuz çok önemli. Ee, neden çok önemli? Bir sonraki çarpanlar ve katlar konusuyla ilgili de çok alakalı bir konu ve bu konu e, çarpanlar ve katlarla alakalı olduğu için aslında sekizinci sınıfınızı bile ilgilendiren bir konu. Bu yüzden bu konuyu iyi bir şekilde öğrenmeniz sizin ortaokul matematiğiniz için temel oluşturacaktır sevgili öğrenciler. Şimdi beni dikkatlice dinlerseniz, temel mantığını, prensibini anlarsanız aslında her şey çok çok kolay olacak. Hemen şimdi çalışmamıza başlayalım. Öncelikle iki ile tam bölünebilmenin kuralını size öğretiyorum sevgili öğrenciler. iki ile tam bölünebilmesi için bir sayıyı bölmek zorunda artık değilsiniz. Oh be, ne kadar da rahatladım diyenler olabilir. Artık sürekli bölme işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Bazıları belki de ya yine mi bölme yapacağız diye olabilir ama burada bölme yapmayacağız. Sadece tekniklerini öğreteceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi iki ile tam bölünebilmesi için bölme yapmak zorunda değilsiniz dediniz öğretmenim. Peki ne yapacağız? Arkadaşlar birler basamağına bakacağız. Birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, burada yer kalmadı. Şuraya yazalım. sekiz. Yani birler basamağı çift olacak. sıfır da bir çift olarak değerlendirilir. Birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekiz ise bu sayımız ikiye otomatikman tam bölünür diyeceğiz. Peki hemen şimdi bakalım. yedi bin dört yüz altı birler basamağı kaç? altı. altı bizim sayılarımız arasında var. Çift bir sayı. O zaman iki ile tam bölünür diye yanına tik koydum. sekiz yüz kırk üç. Bakın burada ne oldu? üç. üç tek bir sayı ve burada yok. Dolayısıyla üçe çarpıyı koydum. bin yüz on. Bakın birler basamağında sıfır yazıyor bu kez. sıfır da bir çift sayıdır demiştik. Dolayısıyla onun da yanına tikini koyduk. Doğrudur dedik. bin sekiz yüz yirmi sekiz. Yine birler basamağına bakacağız. Ben birler basamağına bakarak hemen ikiye tam bölünüp bölünmediğini, kalansız bölünüp bölünmediğini görebiliyorum artık. O zaman sekizde ikiye kalansız bölünür.
Gördüğünüz gibi aslında çok kolay. Dedim ya sizlere, yani artık bölme yapmak zorunda değilsiniz. Oldukça kolay ve eğlenceli bir konu. Ama pratik yapmazsanız kuralları unutursunuz. Unuttuğunuz zaman da bir anlamı olmaz. Şimdi zaten genel anlamda iki, dört, beş ve on hep birler basamağına baktığımız bölme e, işlemleri bir sonraki konuda da toplamlarıyla ilişkili yapacağız. Kurallarını öğrenin. Özellikle de karşınıza, e, çalışma masanızın karşısına, duvara veya bir panonuz varsa oraya bu tarz küçük pratik kuralları asmayı unutmayın. Her gün şöyle o panoya bir beş dakika baksanız bile çok faydalı olacaktır. Dolayısıyla böyle bir e, küçük not köşeniz olsun. Bu küçük not köşenizde bir on dakikanızı on beş dakikanızı ayırın. Bu da çok güzel bir çalışma şeklidir sevgili öğrenciler. Şimdi beş ile tam bölünebilme konusunu işleyeceğiz. beş ile tam bölünebilmesi için birler basamağının bu kez sıfır veya beş olması gerekiyor. sıfır veya beş, başka hiçbir şey olmaz. Bakalım. Birler basamağı beş. O zaman bu sayı beş ile kalansız, yani tam bölünür. yedi bin dört yüz on. Bakıyorum sıfır yine kalansız bölünür. beş bin seksen altı yine altı var ama altı bizim bu sayılarımız arasında mı? Hayır. O zaman ne oldu? Kalansız bölünmez. Kalanlı bölünür. bin on bir. bin on birde yine bir var bakın. Bir de yine kalansız değil, kalanlı bölünür. Kalan vardır. Dolayısıyla bu da kalansız bölünmez diye söyledik. Geçiyorum beş ile tam bölünebilmeden sonra onla bölünme. Dünyanın en kolay konusu. Evet arkadaşlar, onla tam bölünebilme konusunda şimdi yapalım. Birler basamağı bu kez yalnızca sıfır olması gerekiyor. Yalnızca sıfır olduğunda onla tam bölünür, onun katıdır diyeceğiz. bin sekiz yüz elli, bakın sıfır var, o zaman on ile tam bölünür. dört yüz seksen var, yine sonunda sıfır var, dolayısıyla onla tam bölünür. yüz yirmi beş var, yüz yirmi beşin birler basamağında beş var. Bu bakın beşe bölünür ama ona bölünmez. Sakın karıştırmayın. ona bölünmedi. Dolayısıyla buna da çarpı işaretini koydum. Şimdi bazen ikili de sorabilir sevgili öğrenciler. Burada ne yapacağız? Kafamız karışabilir. Öğretmenim hangisine bakacağız falan diye de düşünüyor olabilirsiniz. Oldukça kolay. Hemen şimdi size söyleyeceğim.
Verilen sayılardan hangileri hem iki ile hem de beş ile bölüne-, bölünebildiğini bulunuz diyor. Çok kolay. İkisini de sırayla yapacağız. Ama hangisinden yapsak daha pratik olur? Ee, bunu zamanla zaten öğreneceksiniz. Ama beş ile başlamak daha pratik aslında. Mesela bu sayımız beşe bölünüyor mu? Hayır. beşe bölünmediği için ikiye bakmama bile gerek yok. Ama biz yine usulen bakalım. Sayımız ikiye bölünür mü? Birler basamağı çift olduğu için sıfır, iki, dört, altı, sekizden biri olduğu için bölünür. Peki sonuç olarak ne oldu? Hem ikiye hem beşe bölündü mü? Hayır, birine bölündü, birine bölünmedi. O zaman hem ikiye hem de beşe bölünmez diyoruz. İkisinin de olumlu olması gerekiyor. Olumlu olursa biz, e, hem ikiye ve hem beşe bölünür diyeceğiz. Bakalım. doksanın birler basamağında sıfır var. O zaman bu sayı beşe bölünür. Peki, e, ikiye bölünür mü? ikiye de bölünür. Öyleyse hem ikiye hem de beşe tam bölünmüş oldu. Devam ediyorum. yüz yirmiye bakalım. Yine sıfır var. Bu sayımız beşe tam bölündü. ikiye tam bölündü mü? Evet. O zaman hem ikiye hem de beşe tam bölünür diyeceğiz. Çok kolay. Gelelim bunların arasında en kafa karıştırıcı olana. Burada küçük bir bölme var ama arkadaşlar. Onu da söyleyeyim şimdiden. Hocam hani hiç bölme yoktu diyebilirsiniz. Burada küçük de olsa bir bölme var. Ama ikinci sınıfta öğrendiğiniz gibi bir bölme. O kadar kolay yani. Son iki basamağı sıfır sıfır veya dördün katı. Doğal sayılar dört ile tam bölünür. Bu birazcık karışıkmış diyenler olabilir ama oldukça kolay. Son iki basamağına bakacağız. Biraz öncekilerde ne yaptık? Hep bir basamağına baktık. Bu kez iki basamağına bakacağız. Tek farkı bu. Hemen şöyle iki basamağına halka içine alalım. Neydi kuralımız? Ya sıfır sıfır olacak ya da dördün katı olacak. sıfır sıfır olmadığına göre dördün katı mı bu sayıya bir bakalım. on ikiyi dörde bölelim. bir de dört yok. on ikide dört. üç defa dört kere üç on iki. Aa, son iki basamağı kalansız bölündü. O zaman bu sayı dördün bir katıymış. O zaman bütün bu sayımız dört ile kalansız bölünür. bin beş yüz yirmi. Hemen bakıyoruz. yirmi sayısını halka içine aldım. yirmiyi dörde bölüyorum. ikide dört yok. yirmide dört beş defa beş kere dört yirmi çıkardık. sıfır sıfır. Aa, yine kalansız bölündü. O zaman hemen dörde de tik koyduk. dört ile kalansız bölünür dedik. Son olarak bakın burada bir bölme işlemi bile yok. Neden? Son iki basamağı sıfır sıfır ise biz ne diyeceğiz? Otomatikman dörde kalansız bölünür diyeceğiz.
Öğretmenim yine ikili bir şey geldi. Hemen bakalım. Hem dört ile hem beş ile kalansız bölünenlere bakalım. Arkadaşlar beş ile bölünmeye bakmak kolay. İstiyorsanız önce hemen bakalım. Birler basamağı sıfır. O zaman beşe bölünür. dörde bölünür mü? Bakın yirmi. Normalde bölme işlemi yapmam lazım ama ben yirmiyi burada yaptım bakın. yirminin kalansız bölünebildiğini artık biliyorum. dördün katı olduğunu biliyorum. Dolayısıyla dörde de tam bölündüğünü biliyorum. Öyleyse hem dörde hem beşe tam bölünebildiği için tik, yani onay işaretini, doğru işaretini koydum. Evet, gelelim buna. on iki. Bakın beşe tam bölünmüyor. beş kolay olanı. beşe bölünmüyorsa dörde bakmamıza gerek bile yok. Direkt geçebilirsiniz. Ama ben yine de e, yapacağım arkadaşlar. dörde bölünüyor bu sayımız. on iki. Evet, dördün katıdır. Bakın yukarıda yapmıştık yine. O zaman şimdi bakalım. Birine bölündü, birine bölünmedi. O zaman buna hem hem dediği için, yani hem dörde hem beşe dediği için çarpı koyuyoruz. Son olarak yirmi. Birler basamağında sıfır var dört yüz yirmi sayısının. Bölünür beşe ve dörde bölünür mü? Evet, yine dörde bölünür. Dolayısıyla bu sayımız hem dörde hem beşe kalansız bölünür diyoruz. Geçiyorum bu işlemimizde size dört tane güzel soruyla bu videomda veda edeceğim sevgili öğrenciler. Videomuzu beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınıza önermeyi de sakın unutmayın sevgili öğrenciler. Evet, şimdi bakalım. yedi bin altı yüz dört bir şey bir şey daha var ama orayı bilemiyoruz. dört basamaklı doğal sayısı dört ile kalansız bölündüğüne göre kare yerine gelecek rakamların toplamını bulunuz. Arkadaşlar bizim nereyle işimiz var? Son iki basamaklı işimiz var. Hemen yazalım. Arkadaşlar son iki basamağı dördün katı olacakmış. Şimdi buraya kaç yazarsam dördün katı olur. İlkini bulsan yeterli. Şimdi sıfırdan deneyelim. sıfır yazsam dördün katı olur mu? kırk dördün katı oldu. Çok kolay oldu. Ardından gelecek sayılar dörder dörder ekleyerek de gidebilirsiniz. sıfıra dört eklersem ne olur? dört olur. dörde dört eklersem ne olur? sekiz olur. sekize dört eklersem artık burası tek bir rakamı ifade edeceği için geçmiş oluruz. Yani ondan küçük şeyler yazacağız buraya. O zaman buraya sıfır gelebilir, dört gelebilir, sekiz gelebilir. Bize neyi soruyor? Toplamlarını soruyor. Öyleyse hemen bunların toplamında sıfır artı sekiz artı dört diye yazarız ve cevabını on iki olarak buluruz.
Gelelim bu soruya. Zor gibi görünüyor. dört ile kalansız bölünebilen kaç tane sayı vardır diyor. yüz yirmi üç ile yüz kırk beş arasında. Bir tanesini bulacağız. Ne yapacağız yine? Üstüne dört ekleyerek ilerleyeceğiz. yüz yirmi üç bir kere bölünüyor mu ona bakalım. yirmi üç hemen dörde bölelim. beş kere dört yirmi. Kalan üç. Bakın başka bir şey indiremiyoruz. Olmadı. Bir sonraki sayı yani yüz yirmi dört. yüz yirmi dört yirmi dört olacak. yirmi dört artık dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört diye de sayabilirsiniz. Bakın yirmi dördü sayıyorum. dördün demek ki bir katı. Dolayısıyla yüz yirmi dört oldu. yüz yirmi dört ilki. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Biraz önce yaptığımız gibi ritmik sayacağız. dörder ekleyerek gidiyoruz. yüz yirmi dörde dört ekle. yüz yirmi sekiz. dört ekle. yüz otuz iki. dört ekle. yüz otuz altı. dört ekle. yüz kırk. dört daha ekle. yüz kırk dört. Ama evet burada da var. yüz bir tane daha eklesek yüz kırk sekiz oldu. yüz kırk sekiz yüz kırk beşi geçti. O zaman bu olmadı. Ama geri kalanlar oldu. Kaç tane sayımız varmış bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. yüz kırk dörttü son sayımız. altı tane tam sayı, altı tane sayı vardır diyeceğiz. Geçiyorum şimdi. Hangisi iki ile tam bölünemez diye sormuş. Arkadaşlar bakın üslü sayılar çok iyi bir konu, çok önemli bir konuydu. Özellikle de izlemenizi tavsiye etmiştim. Ee, çok da izlendiğini gördüm. Çok da teşekkür ederim. Arkadaşlar bakın burada da çıktı karşınıza. Yine Instagram'da bunların kısa yoldan nasıl bilinmesi gerektiği ile ilgili bir paylaşım yaptım. Mutlaka ona da bakmayı unutmayın. Hangisi iki ile tam bölünemez? ikinin karesi kaçtır? dört. dört, dört ile e, iki ile tam bölünür. iki üzeri altıya bakalım. iki üzeri altı kaçtı arkadaşlar? altmış dörttü. altmış dördün yine birler basamağında ne var? Çift sayı var. iki ile tam bölünür. dördün küpü arkadaşlar neydi? O da altmış dörttü. Bakın ikisi aynı şey aslında. beşin karesi neydi arkadaşlar? beşin karesi de yirmi beşti. Aa, bakın bunun birler basamağında beş var. Dolayısıyla tek sayı. O yüzden bu sayımız beşin karesi iki ile tam bölünemez. Son sorumuz arkadaşlar. Son sorumuzdan sonra çalışmamızı tamamlıyorum. sekiz kare dört daire dört basamaklı doğal sayısı dört ile kalansız bölünebildiğine göre kare ve dairenin toplamının en küçük değerini istiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle birler basamağıyla şu işimizi halledelim. Çünkü bizim dört ile bölünebilme kuralı için son iki basamağa bakmamız yeterli.
Evet arkadaşlar, deniyorum. sıfır yazabilir miyim ben buraya? sıfır yazarsam kırk dördün katı olur. kırk oldu. Sonra dört ekledim kırk dört. dört ekledim kırk sekiz. Aslında yine buradaki sayılarla aynısı oldu. Hemen bakalım. En küçük dediği için hangisini almam lazım? sıfır. O zaman daire sıfır oldu. Peki arkadaşlar, dikkatlice dinleyin. Bana rakamları farklı diyor mu? Demiyor. Rakamları farklı demiyorsa benim kare yerine alabileceğim bütün sayılar hiçbir şekilde dört ile bölünebilmeyi etkileyecek mi? Etkilemeyecek. Çünkü son iki basamakta değil. O zaman karemiz sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yani bütün rakamların değerlerini alabilir mi? Alabilir. Peki ben hangisini alacağım arkadaşlar? Rakamları farklı demediği için yine sıfır alacağım. Çünkü rakamları farklı demiyor ve en küçük değerini istiyor. Artık ne diyeceğiz? sıfır artı sıfır eşittir sıfır. Son sorumuzun cevabı da sıfır çıktı. Sevgili öğrenciler, bu çalışmamızın da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda üç, altı ve dokuzla bölünebilme kuralını işleyeceğiz. Bir dahaki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın. Derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dileriz sevgili öğrenciler. Görüşmek üzere.